altmış altı milyon yıl önce dünya yaşamla doluydu. Dinozorlar hüküm sürüyor, ormanlar sessizce büyüyordu. Ama kimsenin bilmediği bir şey vardı. Uzayın karanlık boşluğunda on kilometre çapında dağ büyüklüğünde bir göktaşı, şu anda Chicxulub dediğimiz ölümcül misafir gezegene doğru yaklaşıyordu. Bu taş çarptığında ortaya çıkan enerji on milyar Hiroşima bombasına eşdeğerdi. Çarpışma anında kayalar buharlaştı, okyanuslar ateşe döndü, yeryüzü saniyeler içinde kızıl bir cehenneme dönüştü. Bugün Meksika'nın Yucatan bölgesinde bulunan yüz seksen kilometrelik Chicxulub krateri, o anın devasa izini hala taşıyor. Fakat bu krater o kadar derine gömülüydü ki bilim insanları onu bin dokuz yüz seksenlere kadar bulamadı. Sanki dünya o yarayı bilinçli olarak saklamış gibiydi. Asıl gizem burada başlıyor. Dinozorların yok olmasına neden olan şey sadece çarpma değildi. Atmosfere karışan milyonlarca ton toz ve sülfür güneşi tamamen kapattı. Bilim insanlarının etkiden sonraki gece dediği dönem başladı. Dünya bir anda karanlık, soğuk ve ölümcül bir buzul çağına girdi. Bitkiler öldü, besin zinciri çöktü ve tüm canlı türlerinin yüzde yetmiş beşi yok oldu. Ama hayret verici bir şey oldu. Bu yok oluş aynı zamanda bir başlangıç yarattı. Memeliler, yani bizim atalarımız, bu felaketin ardından hızla çoğalmaya başladı. Hayat adeta yeniden programlanmış gibi. Bazı bilim insanları bu olayı dünyanın reset tuşu olarak görüyor. Bir çağ kapandı, başka bir çağ doğdu. Peki, Chicxulub'un gelişi gerçekten rastlantı mıydı? Bazı teorilere göre bu göktaşı her birkaç milyon yılda bir dünyaya yaklaşan daha büyük bir kozmik sistemin parçası olabilir. Bu doğruysa tarih tekerrür edebilir. Chicxulub çarpması bize şunu hatırlatıyor. Bir taş, bir saniye ve bir gezegenin kaderi tamamen değişebilir. Dinozorların yok oluşu insanlığın doğuşuna yol açtı. Bazen bir son aslında yeni bir başlangıcın kapısıdır. Gökyüzüne baktığında belki de hayatımızı başlatan o kozmik darbeyi görüyorsundur.